Ramazan'a sayılı günler kaldı değerli izleyenler. Biz de burada güzel hem şeker hem fırın hem de tatlı satan bir dükkana girdik. Şu an kameraman arkadaşımdan rica edeceğim göstersin. Burada bir şölen var. Baklava şöleni çeşit çeşit, farklı tatlarda, farklı lezzetlerde bir sürü baklava görüyorsunuz. Yanımda da buranın yetkilisi Fatma Hanım var. Fatma Hanım, öncelikle merhaba.
Merhaba.
Bayrama sayılı günler kaldı. Baklava fiyatlarını öğrenebilir miyiz sizden? En çok tercih edilen hangileri?
En çok şu an uygun olan şu baklavamız var. Çünkü her bütçeye uygun olduğu için yani. Bu sene biraz daha fiyatlar yüksek ama biz çok yükseltmedik.
Adı ne diye geçiyor?
Bu klasik baklava olarak geçiyor. Aynen şöyle ev baklavamız var. Ev baklavamız normalde bir hemen hemen 10 kat ceviz vardır. Bunda tek kat ceviz vardır. Baklava çeşitlerimiz çok.
Peki en çok tercih edilen bayram öncesi hangi baklavanız oluyor?
Tabii ki ev baklavası. Yani ev baklavası daha doğal, eskiden kalmış bir baklava, o daha iyidir yani.
Peki kilogram fiyatı ne kadar ev baklavasının?
Ev baklavası 150 lira. Bayrama özel herkes yesin, herkesin evine girsin diye o şekilde 150 lira yaptık. Şu klasik baklavamızı 100 lira yaptık. Her eve girsin, herkes yesin diye her bütçeye uygun yani. Baklavalarımız bu sağlık pazarının olduğu yerde Pehlivanoğlu'nun tam karşısında Şakir Usta unlu mamullerinde. Her bütçeye uygun baklava vardır. Uygundur yani baklavalarımız. Herkesi bekliyoruz.
Arkamızda da şu an şeker reyonunu görüyorsunuz. Bir sürü şeker tezgahlarda. Şeker fiyatlarını öğrenebilir miyiz? En çok tercih edilen şekerler hangi şekerler oluyor bayramda?
Tercih edilen şekerlerimiz cam şekerleri var. Özellikle tabii ki cam şekerler, çikolata yani. Onların fiyatları da kilogram 100 lira. Uygun, her bütçe uygundur. Aynı çeşit çeşit şekerlerimiz var. Mesela jelibonlar var, hurma şekeri var, sakızlı var, cam şeker var. Yani farklı farklı çeşitlerimiz var. Karşı tarafta çikolata reyonumuz var. Tabii ki o da 120 lira. Aynen. Şöyle çikolata çeşitlerimiz var. Hindistan cevizli, fındıklısı, işte diyeyim artık kakaolusu, sütlüsü çeşit çeşit var. Kolonyalarımız tabii ki bayram kolonyası özellikle. Kolonyasız olmaz yani. Onlar var. Yani bayrama hazırız. Herkesi bekleriz.